Evet, abilerim, ablarım, kardeşlerim, bugün neredeyiz? Allah razı olsun, bugün Argo'dayız. Arkadaşlarımız bizlere İsviçre Argo makresi yapmışlar. İstiyorsanız Bismillah diyelim, vuralım mı? Evet. Evet, bakalım İsviçre Argo makresi nasıl olmuş? Temsilcilerimiz buyurun. Kaldırabilirsiniz. Bismillah. <laughs> Evet, kalktığı kadar artık. Evet, yapanlardan Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Evet, tadına bakalım. Herkes nasıl olmuş? Buyurun ablalar. Evet. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. İnşallah bir gün beraber çevirmek niyetiyle. Allah razı olsun. Selam.